Arkadaşlar.
Bugün slime yapıyoruz.
Ya hadi ya.
Çöplük slime'la karşınızdayız. Arda da açıklamasını yapıyor.
<laughs> Evet.
Bir dakika.
Zorla yapıyorlar.
Hadi getirin.
Zorla. Bu videoyu zorla yapıyorlar.
Hadi. Aynen.
Ah! Ah!
Ne aa?
<laughs>
Ne aa?
Gözüküyoruz değil mi biz? Herhalde gözüküyoruz.
Herhalde.
Evet. Bu videoda oh
Hadi devam et.
çöplük slime yapıyoruz.
Vay anasını.
Bak videonun başında tokat mı atılır ya?
Evet hatırlar.
<laughs> Atılmaz.
Burada bakmayın arkanıza.
Çatal.
Tamam, ilk malzememizi şey yapacağız. Siz arkanızı dönün direkt.
Neyle dönelim?
Oha yani.
Hadi döndük.
İzleyicimiz de var. Bunu yukarı mı aldınız?
Hadi.
Taş taş.
Tamam bir dakika.
Yardım etmek ister misin Arda? Bırak şu ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada?
Ya hadi ya.
Oğlum bakma.
Evet biz seçtik.
Radyoya Sağ.
Sağ mı sol mu?
Sol. Bakalım mı? Yes!
Ay ananın ki.
Ne kadar dökeceğim?
Bunu dökmek zorunda mıyım?
Evet.
Ne kadar dökeceğim?
Bunu dökmek zorunda mıyım?
İstediğin kadar. Evet.
<laughs> Ne kadar dökeceğiz bundan?
İstediğin kadar dökebilirsin.
İstediğin kadar.
İstediğim kadar.
Yeter bu kadar.
Ama bu çatal.
İstedim.
Hayır, hayır, biraz daha.
Bu yapışmaz mı ama?
Tamam yeter yeter.
Biraz daha dök.
Ama bu gelmiyor.
Zeynep böyle yapabilir mi?
Kapağını açmamız lazım.
Zeynep böyle yapabilir mi?
Tamamen aç.
<laughs>
Acılı.
Ver ya, ver sıkayım ver.
Kendini.
Bunu bakayım.
Ketçap sıktı. Ne yaptık?
Ne oldu?
<laughs>
Bunu üstten mi bağladınız?
Ya şuna bırakmar mısın?
Ana şunu.
Ketçapla. Ya dur ha, dur.
Kepten mi onu?
Bir sıksınlar da.
Tamam
Ben hayvan gibi döktüm.
ben de dökeyim istiyorsan.
Ketçaptan döksen.
Niye? Bana <laughs>
Ya hadi.
Tamam, ikincileri
Hadi.
Dur.
yapıyoruz.
Kapattım. Elime ver, elime ver bak bu sefer.
He açık mı video?
Hayır. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol, sol. Ben dedim önce.
Sağ. Açalım mı?
Açın.
Niye bana hep kötü şey çıkıyor?
Ben bunu...
Ona da oje geldi.
Aynen bana da oje geldi.
Tamam, pembe olacak işte slime'ı.
Oley. Ama mavi var burada.
<laughs> Yavuz'a bak, Yavuz'a bak.
<laughs> Ben bundan istediğim kadar katacağım değil mi?
Yo.
Evet.
Hepsini katacaksın.
Hayır, hepsini değil, istediğin kadar. Tamam, yeter.
Ya var ya.
Oğlum sen hayvan gibi
Yeter.
Tamam yeter.
döküyorsun ya.
Bir göster buraya.
Ne yapayım oğlum?
Ay, acı koktu.
Bak bak bak. Bana
Harbi.
Benim
yaptıkları şeye bak.
O ne lan?
<laughs> Benimki ojeli oldu.
Tuz.
Bakayım.
Bakayım ablam.
Seninki güzel, güzel olmuş da o ne lan?
Aynen.
Abi dök dök kenara.
Şunları şuraya alıyoruz.
Sprite Coca-Cola gibi.
Haydi.
Tamam.
Aa böcek var.
Yani. Bütün reklamları.
Böcek var.
Tamam, şey yapıyoruz şimdi. Sağ mı sol mu?
Kapattım.
İlk
Sol
Sağ.
benim.
sol sol.
Tamam.
Yeah! Yeah!
Kanka ben eğleneyim.
Yeah!
Ver ver. Ali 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 hayır yapma.
Ne kadar istediğim kadar döküyorum.
Onun hepsi, onun hepsi. Yavuz, onun hepsi.
Ben var ya böyle
Sen
Ben
şey.
istediğin kadar.
istediğim kadar, tamam. Bu sıvı yapıştırıcı değil mi?
Bak bu düştü bak. Bak bu çok bak. Bak bu çok.
Yerleştirici.
Bu çok bu çok.
Hayır.
<laughs>
Öyle slime mi olur lan?
Yeah!
Tamam.
Bok gibi oldu.
Benimki iyi gidiyor şu anda.
Bakayım. Bir dakika. Bir ver bakacağım.
Hayır.
Al.
Ama...
Lazımdı.
Ona mı döktün mü?
Her yerim.
Tamam.
Abi
Seninkine bakayım. Göster arkadaşlara.
Ben onu...
Bakalım, bakalım, bakalım.
Benimki karışık bir renk olacak sanki.
Bak
Al!
Tamam. Öbürüne geçiyoruz.
seninki de çok güzel oldu.
sen göster bakayım.
İsterseniz karıştırabilirsiniz
Şöyle.
Uy.
şimdiden.
Neyle böyle mi karıştıracağım?
Oy.
Hemen öbürünü
Aa, benimki çok güzel oldu.
Ben ayakta yapacağım ya.
yapıyoruz.
Yapma ama.
Bir dakika dur.
Bence şu.
Benimki direkt sağ Zeynep.
Aa, benimki çok güzel.
Karışımlar iğrenç.
Bunlar.
Benimki çok güzel. Uzay rengi oldu. Benimki uzay rengi oldu. Çok güzel.
Bakayım.
Bakayım, göster.
Bakın.
Aa, çok güzel.
Bakın çok güzel oldu benimki.
Bakayım.
Ben neyine bakıyorum?
Ama göstermedi.
Bu ne lan?
Kameraya göster.
Bakın.
Bana kötü şeyler çıktı kanka.
Oldu mu?
Şey
Hadi bakayım.
Tamam. <laughs> Devam ediyoruz.
bildiğin tövbe.
Devam edelim.
Devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi
Ne yapmaya çalışıyorum? Arkadaşlar ama bu.
Yavuz diskalifiye olursun he. Ödülümüz dondurma.
Ne yapayım ben yanımda para getirdim kafeden bir şey alacağım diye.
Ama hadi hadi hadi.
Tamam. Sağ mı sol mu?
Sol. Ben dedim ben dedim ben dedim.
İlk başta ben dedim.
Hayır ya ben dedim hile var.
Bu sefer Yavuz dedi evet.
Tamam o zaman bir daha, bir daha.
Sol.
Tamam hadi ver ver. Tamam hadi ver.
Aa tıraş köpüğü. İyi iyi.
Ama sana kötü.
Yani birazcık çalkalı o bitmiş olabilir.
<laughs> Ben bundan çok az katabilir miyim?
Gitmiş lan bu.
Hayır dök. Dök ben.
Hepsini mi dökeceğim?
Dök ben bakacağım.
Hayır dök biraz, dök biraz. Arda sen buraya gel. Buradan izlemek daha eğlenceli. Tamam birazcık daha dökseydin bence. Tamam yeter.
Tamam.
Dur Ali.
Öyle çalkamayacağım, böyle erkek gibi sallayacağım.
İğrenç oldu ya.
<laughs> Şununkine bak.
İkisi de kameraya gösterebilir mi?
Seninki iğrenç.
İkimiz de kamera.
Bakayım.
Benimki bakın böyle oldu.
Bekle benimki bitiyor.
Şöyle bir gösterelim.
Çok güzel bir renk oldu benimki. Şöyle göstereyim.
<laughs> Lan öyle.
Keşke tıraş köpüğü gelseydi. Ama yapacağım ben ya. Eminim.
Oraya gülen yüz koy.
Tamam. Oğlum teyze götür lan.
Hepsini bir kenara koymam lazım.
Dur Ali ama.
Oğlum yeter lan.
Alın alın ne var oğlum ne var alın.
<laughs>
Hadi.
Peçete verir misin?
Evet geliyor.
Ne geliyor oğlum?
Dur. Bekle ben şunu ayarlayayım. Çatalı inşallah.
Acılı oldu benimki bak.
Hadi gitme, gitme, gitme. Hadi.
Hadi.
Sağ.
Ama gözün... Ama bu gözünü kapamıyor.
Hayır daha. Tamam zaten görmüyorsunuz da tekrar söyleyin.
Sol.
Sağ.
Bir dakika ben bu şekilde kaldım. Bir daha söyleyin.
Sol.
Sol.
Ben dedim.
<clears throat> Sağ. Hadi.
Kapı.
Yeah. Me.
Ama sana da güzel çıktı bak.
<laughs>
14,5 ya. Siz niye bunun etiketini sökmediniz?
Aynen.
Allah'ım gel bunu da al oğlum.
Çok güzel şu anda.
Onu ver birazcık elime sıkayım.
Oo, bayağı güzel olacak.
Şaka şaka.
<laughs>
Benimki en kötü slime. Bak onun şeyini verebilirim. Garantisi.
Gösterelim arkadaşlar lütfen, ben bunu.
Neyini göstereceğim oğlum?
Bir dakika. Ha, göster.
Bakın.
Seninkisini ha gerçi daha şey koymadınız.
Benimki
Al al al.
O ne ya?
Buna da bak.
Tamam şimdi aslında şimdi mecburi olacak çünkü Yavuz'da şey yok, jelleştirici yok.
Çatal istemiyorum.
tamam, ben karışmam yani o konuda.
Ama sana da güzel bir şey çıktı.
Yani.
Sana saç kremi, sana jelleştirici.
Tamam.
İki defa güzel.
İlk defa. <laughs> Ama
Hayır, tıraş köpüğü var sende.
ben de tıraş köpüğünden kullanayım o zaman.
Hayır.
Hayır.
Hayır, o bana çıktı.
Hayır, kimse hiçbir şeyden.
Ya ver bir şeyler yapacağım ya.
Hayır.
Zeynep hadi öbürküne geçelim.
Ya.
Bakın marka marka marka.
<laughs>
Tamam, malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi boraksı.
Emin misin?
Evet. Bence sen hiç güzel karıştıramamışsın.
Aynen. Ben elimle karıştıracağım.
Ben bu kadar mıydı?
Boraksı dökelim arkadaşlar.
Bir de yarama vurdu.
Aynen, hadi vuralım.
Bir kaşık bana.
<laughs> Hadi.
Bir kaşık sana.
<laughs>
Ya direkt şeyle dökün.
Yapacak.
Dur lan dur, bir kaşık daha koyayım, eşit olsun.
O boraks mı?
Aha.
Ver.
Borak.
Ben onu bir saattir su diye sanıyorum.
Aa!
Ne?
Tamam onu aa! Tamam, sen daha önce kullandığınız malzemeleri tekrardan kullanma şansınız var.
Tamam. Tamam.
Ya ne yaptın Yavuz ya?
Ketçap var, tıraş köpüğü var.
Ablam.
Jelleştiricim var.
Abla şunu bir yapalım ya Yavuz'u.
Tıraş köpüğümü getir kanka.
Yapıştırıcımı. Alo, o benim, hayır o benim.
Abla bak şunu bir yapalım ya.
Yavuz ne yaptın ya?
Aa, daha da ketçap koydu. Yok artık.
Tıraş köpüğü istiyorum. Bu ne acaba?
Neye bakayım?
Nişaştan vardı ama
Nişasta. Getir lan, onu da getir.
Ya bu ne?
yok ki lan.
Onu da getir.
Bakayım. Abla bakayım. Abla bakacağım.
Yani
İğrenç bir şey oldu.
Bunların hepsi senin. Bu ne lan? En iyiler harbiden sana gelmiş.
bence bu yapma.
Aa, bu da senin.
Tuzumdan da dökeyim.
Biraz.
Nusret mübarek.
Bu ne? Ha,
Ali ver.
Ya yapıştırıcılardan dökmeye çalışıyorum. Neden diye sorarsanız. Çünkü çok kötü oldu.
Çok güzel.
Ya sen şununkisine bak.
Yapışmasını istiyorum. Bak ay Yavuz senin iğrenç. Ya bana sık, evet sık sık sık. Tamam iyi, tamam güzel oldu. Çok az sık bana
Sen
O ne?
yeter.
de ben şeyden ondan sık çok az.
Gel.
Hay.
bizim yaptığımız videoyu oluyor.
<laughs> Dur tamam. <laughs> Sen de bana sık.
Enayi.
Elime geldi. Tamam.
Otur bakalım çukur.
Oğlum oturmak istemiyorum.
Tamam.
Çok kötü oluyorsun.
Tamam.
Bakın arkadaşlar buraya bakabilirsiniz.
Ya elim hep slime.
O simleştirici yok.
Slime. Arda. Delirdin mi sen acaba?
Çıkar bu.
Çekilirsen.
Koklayacağım ikisini.
Kanka benimkini koklama, burnun yanar. Acılı. Ya oğlum bir çıkın ya.
Çok güzel. Ay, bu ne lan?
Ya Yavuz bak onun beni yarısına kadar döktün.
Ketçapımsı şey.
Neyine bakıyorsun neyine?
Vallahi videonun sonunda evet öç alacağım.
Ölç mü alacaksın?
Diğer videoda inşallah.
Tam olarak.
Ali ne yapıyorsun? Ben bilerek yaptım Ali, karışma. Of.
Ağzı açık çalkalarsan her yeri dağılıyor.
Ne bileyim ben.
Baksana buraya bile geldi.
Ben niye böyle 2 saat uğraşıyorum?
Bu ne?
Bence gayet iyi.
Zıkkım.
Aa aynen, ben bunu bir şeyle birleştirirsem güzel olacak.
Şimdi bak. Çalkala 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 çalkala.
Ben bunu sonra elimle karıştırıyorum.
Şunu yapıp gelelim mi?
Tamam, yapıp gelelim.
Ay, çok.
Evet arkadaşlar.
Başlattınız mı? Şimdi arkadaşlar Yavuz pes etti, ne dersin?
Zaten derin kazan derin dondurma yiyeceksin.
Aynen.
Yavuz'unkisi
Ketçaplı acılı ama benimki çok güzel bir.
ve sıvı.
Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Yani bence çok güzel.
Oha! Çok iyi oldu.
Yani arkadaşlar şu anda ilk defa Zeynep'in videosuna katıldığım için ilk defa yapıyorum.
Ama slime'ı da ilk defa yapıyorsun.
Yani ilk defa yapıyorum. Ama çok güzel tutturdum. Yavuz ilk defa yapıyor ve bunun ilk yaptı mı?
Hayır, o ilk defa yapmıyor. Bizimle birlikte yapmıştı. Evet.
Ha, ama tutturamadı arkadaşlar. Ama tıraş köpüğünü ben kapamadım. O kaptım. Yani ama güzeldi yani.
Bir kere şöyle bir şey var. Yavuz'un kazanmamızın nedeni de var. Malzemeleri kötü.
Kötü.
Ama o da onun şansı yani. Sağ sol sağ sol.
Ama benimki arkadaşlar ikinci ve birinci turda çok güzel çıktı.
İki, bence onları alsa bile derin kazanacaktı. Yani onları alsa bile derin ketçaplanmışları yapardı yani.
Arkadaşlar videonun kazananı ben aldım çünkü. Bu. Çok güzel.
O zaten el mütövve. Yapıştırıcıyı alan kazanır bence yani.
Bence de. <laughs>
Çünkü ayrılan bir şey sıktın mı yapışıyor birbirine.
Aynen.
Beni niye çekiyorsun?
Çünkü sen konuşuyorsun.
Tam altımı çekme ama beni çek.
Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Acaba Yavuz'un slime'ımı dönüştürebilir miyim?
Dene.
Deneyeyim. Şu yapıştırıcıları kullanacağım.
Yavuz'un slime'ını boş ver. Yavuz'un slime çıkmaz.
Ya bir deneyeyim, belki de olacak. Nereden biliyorsun? Belki de olacak. Nereden biliyorsun? Belki de olacak. Arkadaşlar şundan birazcık katacağım. Bundan benden birazcık istedi. Ama gelmiyor. Çok saçma bir şekilde. Gel artık.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sinekle konuşuyor arkadaşlar.
Ne diyorum?
Gelmiyor.
Ben de onu yapana kadar ben de ateş severim.
Başladık mı?
Yapamadı.
Başlatmam. Başlattın mı? Bir şey söyleyeceğim. Yavuz'unkini dönüştürmeye çalışıyorum.
Telefonumun içine düşmüş.
Ama olmuyor. Asla. Bütün yapıştırıcıları bitireceğim. Muhtemelen. Ama dönüştürmeye çalışmayacağım artık bundan sonra.
Kakaya benzemiş. Tövbe tövbe.
Şu anda ben Yavuz'unkini dönüştürmeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Onunki. Arkadaşlar gelin omlet yapayım size. Gelin.
Omletçi bulduk.
Gelin omletçi.
Buna bakın buna.
Benimki çok güzel mor bir şey oldu. Slime oldu.
Buna bakın buna.
Keşke Ali'ye de. Bu da Ali'nin olsaydı keşke.
Nı nı nı. Nı nı nı
Ne?
Dibine girme, dibine girme.
nı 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 nı. Evet, yerini izliyoruz. Hızlı çekimi alayım mı?
Hızlı çekim al.
Hayır.
Anam oje gidiyor diğeri.
Kapalı mı o?
Kapalı.
Bence boş ver. Olmuyor yani.
Ha.
Yavuz da gitti, pes etti zaten. Her türlü dondurma senin, merak etme.
Ne dondurma alacaksın bana şimdi? Ne alacaksınız?
Malum.
Ne alayım?
Beyaz.
Yarın. Tamam mı?
Yarın mı akşam mı?
Bu akşam da olabilir. Bilmiyorum. Yarın yarın. Aynen yarın yarın.
Tamam.
Yarın. Yarın yemek akşam yemeğinden sonra.
Sen daha yemedin mi?
Akşam yemeği yemedim bugün ben. Sizin için buraya geldim.
Çok ayıp. Çok ayıp. Yememek çok ayıp.
Niye?
Çok ayıp.
Niye?
Çok ayıp.
Niye?
Bir sıkıntısı yok. Çok ayıp.
Arkadaşlar bu çok ayıp çok ayıp diye tutturmaya başladı.
Çok ayıp.
Çok ayıp çok ayıp çok ayıp çok ayıp.
Çok ayıp de. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp de çok ayıp demek.
Ketçaptan birazcık katsam mı acaba? <laughs> Diye düşünüyorum. Ketçapın zaten yarısını katmış.
Elini getirelim.
Hayır.
Kafanı getirelim. Çok ayıp.
Çok ayıp ya. Çok ayıp.
Çok ayıp.
Çok ayıp ya.
Çok ayıp.
Çok ayıp demen de çok ayıp.
<laughs> Aa tuz varmış. Ben bunu görmemişim.
Altı da çok ayıp.
<laughs>
Sen bakalım.
Karıştırmak çok ayıp.
Ay Zeynep'in biliyorum şu anda.
Videodayız biliyorsun değil mi?
Kaç dakika oldu? Bir şey diyeceğim. Biz bence videoyu uzatmaya gerek yok. Yavuz kaybetti.
Neden?
Alın işte bu.
Aynen kaybettim.
Sonra bu.
Bu da Ali'nin.
Evet.
Ben oynuyorum.
Ben kazandım.
Çok güzel oldu çünkü. Evet, bu videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.
Azıcık beni çek, ben konuşacağım.
Kendini çekme ihtimalin vardı zaten.
Evet. Çok güzel bir videoyla çıkıyor. Birlikteydik. Yavuz'un iğrençiyle Yokmuş. Derinin muhteşem. <laughs> Arkada niye gülüyorsunuz?
<laughs>
Kamera gidiyor, kamera gidiyor. Bana bak. Evet, muhteşem şeyle görüşürüz. Kareye bas.
Görüşürüz.